Aldım sekizi.
Şurada.
Düşman konumu bulundu.
Bot geldi.
Mermi yedim.
Uzak sıkıyor.
Düşman konumu bulundu.
Orada mı adam? Düşük herhalde.
Ağaçta.
Ananı avradım.
Sol geldi.
Gördüm, tam sen orada düşüremez. Kaldırma yöneni abi, kaldırma yöneni. Tamam, kaldır yöneni.
Ben tuttum tuttum.
Kaldırıyor, kaldırıyor.
Evin içinde değil mi?
Evin içinde.
İki tane
Düşman konumu bulundu.
Sağ köşe.
adam var orada. Tepede de var bir kişi.
O bir tane kar yedi. Burası.
Düşman konumu bulundu.
Tepe hala
O kırmızıyı halledeceğim. Tepe var.
nereden çıkıyor bu?
Öyle zıplamayla kurtulamaz.
Ne evi? Bırak evin arkasına, evin arkasına oynadı ha biri.
Bir tane beyaz kıyafeti vardı.
Şuna.
Kırmızının arkasına mı?
İşaretime bakın.
Şunun arkasına oynadı biri. Koştu. Arka binada. Tepe sıkıyor değil mi hala?
Oha, tepe üç olmuş.
Evet evet. Çoğaldılar orada.
İki düşük mü var orada?
Çok iyi. Aynen. Arabayla gidebiliriz biz aslında ama.
Düşman konumu bulundu.
Arabayla gitme ihtimali çok düşük. Bu sefer de şey, şey yapacak. <laughs>
Çekti o kili. Soldaki binaya geçti.
Bir yerden sıkan var ama karşı kırmızı tarafı nereden sıkıyor bilmiyorum.
Burada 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 bir yerden sıkıyor. Evet dediğin gibi.
Ama nereden hiç görmedim. Görüş de yok.
Ah bir görsen nereden sıktığını.
Çok ya ince pikliyor ya da gözümüz görmüyor yani. Ötesi yok.
Ben göremiyorum şahsen. Adam indi tepeye. Yo, araç mı bu?
Araç. Emre şu miniyle arabayı, arabayı alsana.
İşaretime bakın.
Araba çıkıyor, patlatmamız lazım. Ananı adam kanatıyla bakıyor.
Bodisi var.
İki düşük var.
Sol. Tepenin aracı hasarlıyorum ben.
Patladı. Gelin abi arabaya. Seri arabaya abi. Tamam.
Hadi Emre çıkalım.
Bir düşük daha var. Emre sağdan atla, alacağım seni.
Tepedeler. Aynı yerde ağacın ortasında.
İşaret tepe. Onun.
Düşman konumu bulundu.
Şuralardalar hala. Oranın biraz
Ya araba. Solda jip var. Uvaz var. Gördüm.
Kayanın aşağıda şurada kayanın orada koşuyor.
İşaretime bakın.
Abi sol tepeye de bakın. Sadece bir kişiye bakmayın. Arabaya bindi gidiyor. Du. Araba yolda geliyor. Öl artık lan. H S'si var birinin daha.
solda.
Araba ne oldu bu arada?
Araba patladı.
Onlar ne oldu öbürleri? Hepsi öldü mü yani?
Ölmüşler mi acaba bilmiyorum. Tek kişiydi galiba araç.
Yok yok iki, iki miydi? Ha birini ben düşürdüm. Tamam.
Çıkalım.
Çıkalım çıkalım. Toplan abi. Lootlarına bakıp gidelim. Parlanı alalım. Eksik var mı? Yok. Emre var.
Emre ileride.
Araç bulundu.
Nerede?
Bir tanesi de şurada bir yerde olması
Burada loot yok.
İşaretime
lazım.
Burada burada.
bakın.
Dört attım.
Uvazallah ya, bu Toros'undan gidecek iş değil.
Drop indi.
Alırız.
Pochinki.
Aa.
Burası.
Let's go.
Bunu bilelim.
Lan müzik açık.
Düştü.
Bu araba eski model olduğu için otomatik kapıyı kilitlemiyor. Yeni modellerde otomatik kapı kilitleme var. Seri binelim.
Dön bandaj.
Adam kilisenin tepesine şey çıkarmış ya. Sol tepenize dikkat edin. Abi alan oynayacağım. Kilimiz de var. Fight'te geçirdik. Win oynayalım.
Sol tepede araba var.
Gördüm.
Burada.
İşaretime bakın.
Alabilirseniz oynarım direkt.
Vallahi bize bakıyor herhalde şimdi.
Adam araç üstünde.
Bakmadı daha. Burada dursan alırsın.
Kenan in burada. Kenan in burada. Yasin'e bineyim.
Araca bindi.
Emre atladık. Temiz. Üst geldi, üst geldi.
Sol ateş.
Hayır, temiz değil.
İşaretime bakın.
Ağaçta galiba. Nak.
Canı yok onun.
Ben de yok.
Yanında yanında. Yanında yanında yanında. Ya ben bunun sesini duydum ya.
Sana gelemedim abi. Kitleyim. Geldi adam.
Çok iyi. Bir daha geldi. Çok iyi.
Kitleyim abi. Yasin abi fırlatabiliyor muyum? Bir dakika.
Alana doğru geçelim ondan sonra.
Bir dakika on saniye. O ne be?
Ne oldu?
BlueCin on x'ten sıkıyor sıfır.
Sağ taraf. Sağda ses aldım burada.
Geliyoruz abi.
Ben biliyorum abi. Sen pusucu mu olacaksın? He?
Gelin gel.
Allah'tan şu uçak önce gelmedi bu arada.
Gidelim abi.
Uçak önce gelmiş olsa duyamazdım. A V M mi?
Bırak arkadan gideriz.
¡Lo tenemos controlado!
Bakacağız bakalım. Bu arada kaç kiliniz var sizin?
Benim iki.
Ne?
İki çıkmadı ki abi bana.
Ya biraz adam vur ya. Bu ne böyle ya?
Bayıyoruz kaldırıyorlar abi.
İki de bende var.
Ne?
Ney? Lan?
Bayıyoruz kaldırıyorlar.
Sağda sağda.
Ha Emre sıkıyormuş. Emre işaret Emre.
Emre nereye sıkıyor?
Bakıyorum.
Düşman konumu bulundu.
Aşağıda lan.
Oha lan, orayı nasıl gördün? Aa, gördüm adamı.
Nasıl görüyorum? Nerede?
İşaretime bakın.
Yaptım onu. Çok inanmıştım.
Hmm, son anda gördüm.
O eve geçti. Sıkıntı yok, alan dışı. İki kişiler orada. Biri küçük yerde, biri yukarı doğru çıkıyor. Body'si var.
Solda solda.
Nasıl ya? Kafası gözüküyor.
Bırak soldan git, oradan oyna.
Bir dakika abi. Sol derken?
O eve sol, o eve soldan girdi biri. O kulübe gibi bir şey var ya, yapışık.
Tamam girsin. Şurası.
Aynen. Yanına biri daha geldi yani.
Anladım.
Solda bir daha girdi.
Sağ tepe. Sağ tepe.
Biri daha girdi orada. Üç oldu eve.
Koşuyorum abi size doğru.
Sıkıntı yok. Sağ tepeye vurdun mu Emre orayı?
Lo tenemos controlado.
Bakacağız. Bir şeyde.
Burak dikkat et. Orada adam olabilir bir daha. En az ikiler. Onlar ikiymiş zaten ya.
Ben üç gördüydüm sanki orada ya.
Beş kişi kaldı zaten. Üçü biziz.
Düşman işaretime bakın.
Ee, öbürleri nerede? Var var, bir kişi daha var, Emre görüyor herhalde.
Aynen aynen. Görüyor görüyor. İki kişiler orada.
<clears throat>
Siste. Üst katta.
Gördüm.
Ortadan bakıyor, orta pencere.
Aynen öyle. Yaptım bu sporu.
Emre salsana bir onu. Diyeceğim de alan oraya. <laughs> Biz adama gitmek zorunda kaldık.
<laughs> Koşun.
Bak abi salsanıza bana onu. Son değil mi zaten?
Hı hı.
Son.
Son.
Tamam.
Burada drone kredisi var.
Kanka açıktayım, gel.
Bakmaz ki o şimdi.
Ya sen beni. Emre dur dur. Kafasını çıkartsın. Ya sen beni ya ben seni, gel. Ötesi yok.
Hadi dostum.
Oğlum bomba atma mesafene girdim hadi la.
Alan geldi arkana.
Ha oradasın hala.
Bakıyor.
Nereden bakıyor?
Ortacam yukarıda.
<laughs> Orta camdan bakacaktı korku. Bakamıyor şu anda. Korkuyor. Aldı sesi de.
Kanka çıkmıyorsun ya. Çık artık.
Ama alan yarattık orada.
Bomba vereyim mi abi?
Hala çıkmıyor.
Bombam falan vardı orada şey yaptı ya. Şunu ben kurayım. Ne olur çık. Adam var ya soldan dönse var ya deşer ha.
Kendini patlatmadı lan.
O çıktı bence oradan.
Altta abi. Sol altta, sol altta.
Düşman konumu bulundu.
Solla açıyorum. Alt katta mı?
Ha, o kulübenin oradan bakacak.
Aynen aşağıda. Dışarıda herhalde.
<laughs> Lan!
Ne yapıyorsun sen orada?
Bunu önceden yapabilirdik. <laughs> Biz bunu önceden yapabilirdik. Bizi uğraştırdın.
<laughs>
Boşuna şarj gitti. İsraf ediyor şarjı ya.
Kaç kilo abi?
Teşekkür ederim.
Bir bak istiyorsan.
Hadi bu güzel bir şey.
Racon bitmiştir. Hepiniz yatağınızda rahatlıkla ölebilirsiniz.